Arkadaşlar ben bugün sizlerle birlikte Çınar'la yarışma yapacağız.
Ben de varım.
Evet. Bugün Çınar'la yarışma yapacağız. 57 karakteri ilk çıkartan kazanacak benim ve Çınar'ın tabletinden. O zaman haydi videoya geçelim.
Arkadaşlar şu anda arkadaşlar 57 karakteri çıkarmaya çalışıyoruz.
Evet.
İlk önce çıkartan kazanır. İki tablette oynuyoruz. İlk önce çıkartan kazanır. Hadi bakalım başlayalım. Başladık şu anda. Umut, sana bir şey çıkıyor mu?
Koru. Bana bir şey çıkmıyor.
Arkadaşlar şu anda bir dakika. Bir dakika. Bir şey diyeceğim. Lan oyun bana girsin.
Ha. Evet. Çınar ne diyeceksin?
Arkadaşlar şu anda benim tabletimde izliyorsunuz. Umut'un tabletini göremiyorsunuz tabii ki de. Hadi bakalım başlayalım. Açıyorum arkadaşlar, şu anda bastırdım tablete. Çok arkadaşlar bana bir çıkıyor kanka sana.
Karakter çıkmıyor. Bana da.
Lan! Crow!
O ne?
Şaka yaptım arkadaşlar. Umut'a kışkırtma. Şaka yaptık.
Ne Leon? Arkadaşlar Leon çıktı.
Yalan atma.
Şaka şaka.
Sana bir şey çıktı mı kanka?
Ne oğlum ya?
Bir şey çıkmıyor ha. Arkadaş dur bir, dur bir.
Evet.
Arkadaşlar bu arada biz böyle ücretsiz kutu açıyoruz ya. Bunlar arkadaşlar sınırsız.
Bunu arka
Arkadaşlar bu ücretsiz kutular sınırsız, istediğiniz kadar açabiliyorsunuz. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
sadece bundan açacağız. Challenge var.
Evet zaten öyle bir challenge'ımız var. Hadi bakalım. Artık karakter çıkmıyor. Bir dakika ben totem yapıyorum.
Karakter.
Allah'ım bana karakter var.
Karakter vurun.
Bana.
<laughs>
Hadi arkadaşlar şunu bir çıkartamadık.
Büyük kutu açak mı?
Çıkartalım. Bir kutu açalım mı?
Açalım bence.
En son açalım. En son açalım, tamam mı? Ama sen büyük kutu açtın.
Aa, çıktı.
Gördüm abi, büyük kutu açtın.
Büyük kutu açmadım.
Büyük kutu açtın, yemin ederim.
Arkadaşlar büyük kutu açtım mı?
Gördüm. Büyük kutu açtın bak, videoda izledim. Gerçekten açtın kanka, buraya da edit.
Harbi mi?
Hemen harbi bak, gerçekten izleyiciler de biliyor. Herkes gördü.
Sanki vallahi görmedim ha.
Sen gör ama tam bir tane ben de büyük kutu açayım.
Tamam aç.
Lütfen bir şey vermedi.
Arkadaşlar şu anda ben öndeyim. Gidiyorum, görüyorsunuz.
Evet arkadaşlar.
Ben öndeyim.
Bir arkadaşlar.
Ama bunlardan asla üç yazmaz ki.
Deneyeceğiz. Niye yazdım? Aa bak yazdım, ne oldu? Jacky çıktı arkadaşlar bana, ne oldu?
1-1.
1-1 oldu. Ne oldu? Bak çıkıyormuş.
1-1.
Ve ücretsiz kutudan çıktı bana Jacky.
Oy 2 yazdım biliyor musun? Bir şey çıkacak zannettim. 3 yazması lazım.
57 çıktıktan sonra arkadaşlar biri 57 yaptıktan sonra ne olacak?
Hadi bakalım.
57 yaptıktan sonra böyle büyük kutu, mega kutu bir şeyler yapacak.
Bu arada bana hep yani şu anda hiç çıkmıyor. Sana çıkıyor mu?
Bana da çıkmıyor abi.
Ben yavaş açacağım.
Belki de karakter çıkıyor, açtığımızdan gözükmüyor.
Yok artık.
Kocaman bakıyorum böyle. Bir tek şöyle pam görüyorum hızlı.
Arkadaşlar ben yavaş yavaş açıyorum.
Arkadaşlar. Lütfen.
Şimdi hızlandım. Ay bak ben totem yaptım. Poco çıktı. Kan 2-1.
Şimdi karakter çıkaracaksın. Çıkarmadım.
Aa, arkadaşlar 2-1 şu anda. Ben geliyorum. Arkadaşlar ne çıktı?
Ya bu nasıl çıkarıyor bunu ya?
Arkadaşlar Griff. Arkadaşlar Griff çıktı. Kaç oldu? 3 3 kaç? Kaç oldu? Kaç oldu?
Ne?
Neyse en sonunda sayalım.
Arkadaşlar asla karakter çıkmayacak ya bana. Bizi. Ya çıkmıyor. Bana çıkmıyor, senin tablet uğurlu sanırım.
Allah bismillah yarabbim ya Resulallah hadi. Arkadaşlar bu arada bu videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Biz de görelim.
Arkadaşlar bu arada her bir Poco çıktı.
Hadi bakalım at at. Ne çıktı? Bana da Poco çıktı biliyor musun az önce?
Arkadaşlar bu arada her bir tane ücretsiz kutu açtığımızda bir tane kupa geliyor bize.
Evet. Ben kaç kupasın sen? Dur.
Ben kaç mı kupayım? 67.
Dur ben kaç kupayım? 85.
Eşitleyelim önce bir bekle.
Hayır ama. Olmaz öyle şey değil. Var. Vur bir şey diyeceğim, bir dakika. Ben bakıyorum. Yavaş açıyorum. Yavaş açıyorum. Ben yavaş şu anda açıyorum ve hızlandım. Hızlandım. Oyunun kafasını karıştırıyorum. Çıktı bak, oyunun kafasını karıştırdı.
Hacker.
Arkadaşlar oyunun bug'ını buldum. Oyunu kafasını karıştırdım ve El Primo çıktı arkadaşlar. En son.
Ama sen her zaman bunu uygularsan ben karakter çıkartamam ki. Benim tablet uyumlu. Bu nasıl bir kelime ya?
Şimdi yavaş. Arkadaşlar yavaş yavaş açıyorum. Şimdi bir dakika totem. Totem yapıyorum ben hep. Yavaş yavaş şöyle olarak. Yavaş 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 dedim. Tekrar yavaş açıyorum. Yavaş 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 yavaş. Yavaş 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 yavaş. Bana yüksek.
Bana da.
Bir dakika dur. Anamı ne ya? Kutunun şey mavi noktasına bassan iyi, mavi iyi noktasına. Mavi iyi noktasına. Senin ne var şeyde?
Ben de
Seninki yüksek, benim olanlarım bir.